Minecraft'ta icatlar bölümündeyiz. Ee, gördüğünüz gibi bugün şunu göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi otomatik açılan kapı. Basınç plakaları ve yapışkan piston sayesinde güzel bir kızıltaş icadı işte. Şimdi hemen göstereyim, şunu kırmayayım da yapılışını göstereyim. Ee, ilk başta istediğimiz bir blok alıyoruz. Ben bunları alacağım. Ya da yok. Hayır. Ne alsam ya? Ben demir bloğu alacağım. Evet. Bir de altın bloğu. Şimdi malzemelerimiz e, istediğiniz bir de olabilir, iki tane de olabilir blok. Yani neden iki tane diye sorarsanız bir tanesi kapının rengi, öbürü de kaplama şeyi. İsterseniz ikisini de aynı yapabilirsiniz, o size kalmış. Şimdi bloklar dışındaki gereken itemları söyleyeyim. Ee, bir redstone torch. En başta gelmek üzere kızıltaş. Taş basamak. Ee, yapışkan piston. Yani şimdilik bu kadar. Daha sonra da gerekirse alırız. İlk başta bir, iki, üç tane şeyi koyuyoruz. Yapışkan piston. Sonra aralarına bir, iki, üç, dört, beş bırakıp beşinciye öbür üçlüyü koyuyoruz. Sonra işte koymak istediğiniz bloğu koyuyorsunuz. Blokları koyunca pistonlar ve yani pistonlar değil de bloklar arasında iki tane kalması lazım. İki tane kalmıyorsa, bir tane veya üç tane kalıyorsa bir yanlış bir yerde yanlış yapmışsınızdır. Silip tek baş, baştan yapın. Şimdi en başta böyle bir şey yapmalısınız. Ee, bir de çimen alayım. Şimdi bu pistonla işimiz bitti. Şimdi burayı da kapıyı yaptığınız e, bloktan koymanızı tercih ederim. Daha hoş gözükür. Bunları da kır, bunu da kır.
Buraya basınç plakaları geliyor. Her iki tarafa da taş olsun. Bunu söyleyeyim. Sonra basınç plakalarının arkasını iki tane kazıyoruz. Sonra basınç plakanın altında olan bloğun bir altını kazıyoruz. Kızıl taşı koyuyoruz. Böyle bir şey olacak. Daha sonra bir, iki, şu ikinci pistona bir, iki, şöyle üç yapıyoruz. Daha sonra çimeni iki, iki kazarak şuraya böyle getiriyoruz. Böyle bir şey olacak. Bunu ikinci tarafa da yapacağız. bir, iki, üç. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi kızıl taşları çekelim. Buradan da. Şimdi sağ tarafa yaptığımızın aynısını sol tarafa da yapacağız. Ha, tamam, bunları yapmayacağız bak. Şuraya redstone torch koyacağız. Yani kızıltaş meşalesi. Evet, şimdi ne oldu? Yanlış bir şey mi yaptık ya? Ha yok. Şimdi bir tane buraya, ay bundan değil. Kızıltaş alıyoruz. Bir tane buraya koyuyoruz. Bir tane buraya koyuyoruz. Buraya da böyle yapıyoruz. Şimdi böyle bir görüntü olacak. Aynı şeyi dediğim gibi öbür tarafa da yapıyorsunuz. Bu yaptığım şeyler olmazsa şey çalışmaz. Yani çalışmaz işte. Şimdi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi aynısını ikinci tarafa da yapacağız. Ay. Bunu böyle koyalım. Evet, buraya kadar çektik redstone'u. Bir de buraya. Bunu da böyle yaptık mı? Şuradan da çekiyoruz. Tamamdır. Bakalım bu tarafta çalışıyor mu? Evet. Şimdi kapatabiliriz burayı.
Bence modern mimaride kullanılabilecek gayet güzel bir icat. Çünkü ben çoğu, e, böyle modern mimarideki evlerimde falan kullanıyorum yani. Gayet de hoş gözüküyor. Bakın. Mesela diyelim böyle özel bir tapınak tarzı bir şey yapıyorsanız kapıyı bu şekilde yapmanızı tercih ederim. Şimdi buraları işte böyle kapatırsınız siz de. Ben bu kadarını gösterdim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyleydi. Bu seferki icadımız otomatik kapı. Ee, bir sonraki icadımızda veya bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.